Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı insanlara doğru yolu gösteren, apaçık deliller taşıyan, hak ve batılı ayıran Kur'an o ayda indirilmiştir. Bakara suresi 185.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası marifet, sonu da cehennem ateşinden kurtulmaktır. İbni Ebi Dünya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytan bağlanır. Buhari.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bir kimse inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş bütün günahları bağışlanır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakındığınız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Bakara suresi 182. ayet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oruç sabrın yarısıdır. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı oruçtur. Oruç sabrın yarısıdır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu zaman kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oruç sayılı günlerdir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutmadığı günler sayısında başka günler de tutar. Bakara suresi 184. ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnsan Ramazan
Ayının faziletini bilseydi yılın hepsinin Ramazan olmasını isterdi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurur. Ramazan ayında oruç tutmak da Peygamber Efendimizin de altını çizdiği çok kıymetli ibadetlerden birisidir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayının üstünlüğü Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden üstünlüğü gibidir.
Kim Ramazan ayında 30 gün oruç tutarsa ve Şevval ayından 6 gün ilave ederse bir yıl oruç tutmuş gibi olur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurur. Ramazan ayında oruç tutmak da Peygamber Efendimizin de altını çizdiği çok kıymetli ibadetlerden birisidir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve celil olan Allah, insanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir ve mükafatını ben vereceğim buyurmuştur.